Evet duydum. Noel Baba geliyor. Anne.
Aa, gerçekten var mı acaba öyle bir şey?
Evet. Geliyor.
Aa.
Gerçekten gelirse görürsün.
<laughs>
Sana göstereceğim. Noel Baba'ya. Noel Baba gelirse gerçekten var. Ya.
Ne oldu?
Titriyor şu anda kalbim.
Kalbin mi titriyor? Niye?
Ha ha ha, bir ses duydum anne, sen mi yaptın?
Hayır, ben hiçbir şey yapmadım.
Anne niye Noel Baba yok?
Ama Noel Baba diye bir şey yok ki.
Var.
Eline bir bakayım nasıl titriyor.
Anne. Anne.
Ay, nasıl titriyor?
Anne. Anne gelmiştir, ışık yaktı.
<laughs> Hayır ya, Noel Baba diye bir şey yok.
Anne. Ha ha ha, bir ses duydum.
Rüya, sana bir şey itiraf edeceğim.
Hı. Ne?
O ho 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 sesi var ya.
Hı?
İşte onu ben yaptım.
Keşke tanısaydı.
Yani gerçekte Noel Baba yok maalesef. Öyle bir şey yok. Çok eskiden yaşarmış Noel Baba.
Anne. Annem.
Efendim.
Ben 2 saattir sana soruyorum. Sen mi yaptın, sen mi yaptın, sen mi yaptın diye soruyorum. Sen de hayır hayır diyorsun. Sen sonunda dedin ki ben yaptım diyorsun.
Evet. Sana şaka yaptım. Seni şakaladım. <laughs>
Anne.
Çok komikti ama elin ayağın titredi ya, çok komikti.
Öyle mi patlattın anne ya?
Gerçek mi sandın? <laughs>
Ben sandım Noel Baba gerçekten geldi sandım. Sen niye bana şaka yapıyorsun? Ben istemiyorum şaka falan.
Yaptım artık. Eğlenceli değil miydi sence? Neyse. Artık inanma böyle şeylere, tamam mı? Gerçekte Noel Baba yok. Çok çok eskiden yaşarmış Noel Baba. O sizin okula gelen de bir adam kostüm giymiş, size böyle sürpriz yapmışlar.
Niye? Niye?
Ölmüş galiba Noel Baba çok eskiden.
Niye ölmüş?
Bilmiyorum, hasta olmuştur herhalde. Çok insanlara yardım etmiş. Böyle parası olmayan, yemeği olmayan insanlara, çocuklara, en çok da çocuklara yardım etmiş sanırım. O yüzden.
O yüzden ölmüş mü?
O yüzden <laughs> ölmemiş. O yüzden çok seviyorlarmış Noel Baba'yı.
Öpmüşler sonra ölmüş mü?
<laughs> Bilmiyorum niye öldüğünü.
Anne bu ne?
Ver. Tamam mı? Anlaştık mı?